Gördüğünüz gibi külbütör kapağımızın içerisi resmen sütlü Nescafe olmuş. Uzun zamandır birikme sonucu. Aynı şekilde motor yedek su bidonu, yani su bidonumuzun içerisinde gördüğünüz gibi yağ balçığı var. Baktığınız zaman birbirine karıştırması biraz enteresan. Fakat bununla ilgili daha önce iki araçta işlem yapıldı. Birincisi Chevrolet Cruze, ikincisi de Opel aynı şekilde Corsa D arkadaşlar. Şöyle sizlere paylaşalım, sonra tezgahımıza ilerleyelim. Neler söktük, neler çıktı. Selamünaleyküm Formen Motors'un değerli aboneleri. Yepyeni bir videodan, yeni bir araçtan herkese merhabalar. Ben Ramazan Usta. Aracımız Opel Corsa D 2008 model 1.2 benzinli arkadaşlar. Bu araçta neler yapacağız? İlk olarak kilometresini paylaşayım. Bildiğim kadarıyla aracımızın kilometresi 102.000 kilometrede arkadaşlar veya 101.000 kilometre. Kutup başı sökük olduğu için sizlere paylaşamıyorum. İlerleyen bölümlerde sizlere paylaşacağım. Şimdi bu araçta ne yapacağız? Gördüğünüz gibi aracımızın hava filtre kazanı, V kayışı, motor kulağı, su hortumları buralar komple söküldü. Aracımızı tezgaha, sehpaya daha doğrusu motorunu koyduk. Şu an motor kulağı olmadığı için boşta sallanıyor. Ve aracımızda şöyle bir problem var. Yedek su bidonunun içerisine bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi komple balçık yapmış. Şuralarda daha yoğun. Hatta alt tarafları gördüğünüz gibi motor yağı aracımızın motor su sistemine karışıyor arkadaşlar. Bu araçlarda yağ soğutucusu yok. 1.2'lerde. Şöyle sizlere paylaşayım. Bakın yağ filtre kütüğümüz komple bloğa bağlı. Hatırlarsanız bir tane daha Opel Corsa yapmıştık. Kartal'dan gelmişti araç. Yaklaşık araç 10-15 günde bir su eksiltiyordu ve gözle görülür bir eksiltmeyi görememişlerdi ve bizler ne yapmıştık? Zincirini sökmüştük ve zincirin arkasındaki contadan motorun içine su karışıyordu. Bunda da tam tersi. Motor suyu yağın içine karışıyor. Dolayısıyla bizlerin ilk bakacağı yer zincir kapağının alt tarafı, yani zincirimizin arka tarafındaki zincirin kapak contası, yani arka tarafındaki ek contamız. Bunu bir kontrol edeceğiz sizlerle beraber. Kapağımızı sökeceğiz. Zaten bayağı bir işçilik yaptık. Sizlere oraları paylaşamadım. Çünkü bu aracımızı yetiştirmemiz lazım. Bunun için külbütör kapağı sökülecek. Buradaki devir daimimiz sökülecek. Gördüğünüz gibi gergimiz, AVR rulman vesaire, bunların hepsi sökülecek arkadaşlar ve inşallah buradandır ve şunu da paylaşmadan geçemeyeceğim. Bakın sistem öyle bir dolmuş ki arkadaşlar. Hortumların içerisi bakın ne halde. Aynı şekilde buradaki hortumumuz. Yani araba resmen Okey'e dönüyor derler ya arkadaşlar. Müşterimiz daimi müşterimiz, devamlı müşterimiz. Lakin geçen sene bu yağ karışmasıyla alakalı, hatta ondan önceki sene olabilir, ufak bir belirtiler vardı. Kendisini bu konu hakkında bilgilendirmiştik. Fakat gün bugüne nasip oldu. Bir tane de hatta şey atmıştık önlem olsun diye arkadaşlar. Radyatör tıkayıcı var ya, çatlak giderici Würth'ün. Ondan atmıştık. Onun sayesinde bu zamanlara kadar geldi büyük ihtimal ve artık miadını doldurmuş. Çünkü geçenlerde bakıma gelmişti ve bunun bir an önce yapılmasını kendisine söyledim ve o da bizlere sağ olsun bıraktı. Yedek su bidonunun içinde su yok çünkü suyunu açtık arkadaşlar. İki tane hortumumuzdan. Aşama aşama elimden geldiği kadar sizlere paylaşacağım. Dediğim gibi zincir kapağının arkasındaki conta birinci sınıf arızamız. Sürekli bunları da görüyoruz, yaşıyoruz. Bu contada inşallah vardır problem, yoksa bu iş silindir kapağına yani motora kadar gidebiliyor maalesef. İlk aşamaları sizlere burada paylaşmak istedim. Soketlerimizi söküyoruz. Külbütör kapağını alıyoruz ve bakalım külbütör kapağını aldığımızda yukarıdaki yağımız ne durumda? Eksantriklerimiz vesaire hepsini kontrol edeceğiz. Devir daimi dediğim gibi söküyoruz, kasnağını söküyoruz ve sizlere paylaşıyoruz. Şunu da belirteyim. Arkadaşlar bu tarz durumlarda işte motor suyuna yağ karışmış, soğutucu patlamış veya böyle bir arıza olmuş. Bütün sistemdeki hortumlar, kalorifer peteği, işte atıyorum su radyatörü, termostat, devir daim, su sistemiyle alakalı tüm parçaların yenilenmesi gerekiyor. Niye? Sebebini de hemen söyleyeyim. Su sisteminde özellikle kauçuk sistemde su çalışması gereken yerde yağ çalışıyorsa bu hortumları şişiriyor, balon gibi yapıyor, petekleri tıkıyor, devir daimleri bozuyor. Örnek burada şu hortuma bakın arkadaşlar, bakın. Çok net bir şekilde hortum kafadan şişmiş. Burası aynı şekilde kafadan şişmiş. Dediğim gibi yani bu işlemlerden sonra her zaman tedbirde kalmak gerekiyor. Normal şartlarda inanın çok sıkıntılı bir arıza bu. Bunun için dediğim gibi tüm saydığım parçaların yenilenmesi lazım, hortumların yenilenmesi lazım ki sağlıklı bir sürüş elde edilsin ama motor bloğunun içerisinde temizlik gerekiyor. Dolayısıyla bu aracın motor suyu yaklaşık 2 günde bir, her gün veya 2 günde bir değişim gereklidir. Yaklaşık bir ay boyunca bu şekilde değişim olması gerekiyor. Antifriz doldurduk diyelim. En az yani maksimum 2 ay 3 ay sonra değişim gerekli arkadaşlar. Bunları da belirteyim. Bunları da es geçmeyelim. Bilgi bilgidir. Şimdi başlıyoruz bismillah. Formen Motors'un değerli aboneleri, kıymetli izleyicileri, Opel Corsa D aracımızın zincir ön kapağını aldık. Külbütör kapağımızı gördüğünüz gibi çıkardık. Sizlere paylaşmak için bu şekilde koydum. Birazdan tezgahımıza ilerleyeceğiz. Konumuza geçmeden önce buradan Nisa Otoservis Hüseyin Usta'ma, Opel camiasına saygılarımı, sevgilerimi, selamlarımı yolluyorum. İyi ki varlar. Arkadaşlar bu aracımızda gördüğünüz gibi külbütör kapağımızın içerisi resmen sütlü Nescafe olmuş. Uzun zamandır birikme sonucu. Aynı şekilde motor Yedek su bidonu, yani su bidonumuzun içerisinde gördüğünüz gibi yağ balçığı var. Baktığınız zaman birbirine karıştırması biraz enteresan. Fakat bununla ilgili daha önce iki araçta işlem yapıldı. Birincisi Chevrolet Cruze, ikincisi de Opel aynı şekilde Corsa D arkadaşlar. Şöyle sizlere paylaşalım, sonra tezgahımıza ilerleyelim. Neler söktük, neler çıktı, neler bizi bekliyor sizlerle beraber görelim arkadaşlar. Zincir ön kapağımız tezgah almadan sizlere paylaşmak istedim. Ve aracımızın kitlemelerini de paylaşacağım. Kitlemeleri nasıl, nereden kilitliyoruz, senteye nasıl alıyoruz? İlk olarak şöyle paylaşayım. Eksantriğimiz tek noktada geliyor arkadaşlar. Yarık kısımları şuralar. Lemamız tek bir türlü oturuyor. Diğer türlü zaten gelmiyor. Burası net. Aynı şekilde aracımızın gördüğünüz gibi eksantrik dişleri çift eksantrik ama vanus yok arkadaşlar. Vanuslarda kafalarda kitleme farklı oluyor. Şöyle ki bakın, belki ustalarımız vesaire izler, katkımız olsun. Gördüğünüz gibi bakın kitlememizin bir tanesi bu. Bu vanuslar için geçerli şu arkadaşlar. Şu gördüğünüz bu şekilde geliyor. Direkt takıyorsunuz ama şöyle söyleyeyim. Zincir kapağını taktıktan sonra takıyorsunuz çünkü buralara geliyor arkadaşlar kitlememiz. Diğer türlü eğer vanus yoksa bu da bu şekilde geliyor arkadaşlar. Düz eksantriklerde, dişlilerde okuyucuyu sabitlemek için iki tane üç tane aparatımız var. Bunu en son zincir takıldıktan sonra ve sente işlemini kurarken kullanıyoruz. Bir tane daha hemen paylaşalım. Ondan sonra konumuza geçelim detaylı bir şekilde. Bakın arkadaşlar, burada da bir tane kitlememiz mevcut. Şurada bir tane 55 torsluk olması lazım. Tapamızı söküyoruz. Buradan krankı kilitliyoruz ve evet, arızamız hemen paylaşalım. Arızamız buradaki contamız arkadaşlar. Bakın şişmiş, balon gibi olmuş ve hem su yağın içine giriyor hem yağ suyun içine giriyor. Hani derler ya alengirik bir şey olmuş. Bu da onun gibi <laughs> bir şey. Bizim ustamız hep söylerdi alengirik diye. Eski sözlerimiz meşhur. Ve bu aracın temizliği biraz uzun sürecek arkadaşlar. Bu yağ bir kere daha değişmesi gerekiyor. Bu su sistemi temizlenmesi gerekiyor. Bizi bayağı bir yoracak bu su sistemi. Yani yedek su bidonunun da değişmesi lazım. Çünkü balçık olmuş. Bunu hiçbir şekilde temizleyemezsiniz arkadaşlar. Net söylüyorum. Çünkü daha önceki videolarda paylaştım. Yedek su bidonu biraz zor temizleniyor. Kaldı ki hortum işleri, bu külbütör kapağı. Normal şartlarda bu külbütör kapağının değişmesi lazım. Çünkü bakın şuraları paylaşayım sizlere. İçerisi öyle bir dolmuş ki Ne hale gelmiş ama dünya para arkadaşlar, 3-4 bin lira civarında. Aynı şekilde yarın bir gün bu şanzıman soğutucusundan da motor sistemine yağ vermemesi için değişimi gerekli. Bu da yaklaşık 3500-4000 TL civarında. Yani elinize atsanız dünya para. Baktığınız zaman Corsa D diyorsunuz ama öyle olmuyor işte maalesef. Bunlar birebir orijinal parça fiyatlar arkadaşlar. Zincirimiz değişecek GM olarak. Arkadaki contamız değişecek. Temizlik dediğim gibi bizi yoracak ama elimizden geldiği kadar mücadele vereceğiz. İnşallah temiz bir şekilde toparlayacağız. Sizlere bu şekilde paylaşmak istedim. Ve şöyle ilerleyelim. Bakın arkadaşlar. Evet, şu şeyimizi alalım. Ayağımıza takılmasın. Arkadaşlar bujilerimizi söktük. Devir daimimiz, evet. Normal şartlarda gördüğünüz gibi pırıl pırıl bir devir daim. Normalde antifrizi vesaire eksik olmayan bir araç ama böyle bir karışım olmuş maalesef. Burada çok bir parçamız yok. Motor kulağı vesaire bobinlerimiz bunlar var. Diğer parçalarımız zaten kenara aldık. Aracımızın üstündeki parçaları da tezgahımıza koyacağız. Sizlere paylaşmak için bu şekilde koydum arkadaşlar. İşlemlerimiz biraz uzun olacak, yorucu olacak. Söylediğim gibi arkadaşlar. Yağ pompamız gördüğünüz gibi bu da yağ pompamız arkadaşlar. Alt tarafa doğru ilerlememiz gerekiyor. Sizlere paylaşmam gerekiyor. Şöyle. Burada yağ var arkadaşlar. Kartelimizin içi yağ dolu. Evet. Zincirimiz vesaire göründüğü itibariyle buradaki contamız da zaten değişecek. Şimdi arkadaşlar sizlere bir örnek daha vermem gerekiyor. Bu contamızda şöyle bir sistem var. Bakın. Arkadaşlar bu kanalda su çalışıyor. Şu gördüğünüz yerde devir daim var zaten. Bir de bunun alt tarafı var. Şöyle devam ettiğimizde yani kapağımızın şu kısmında gördüğünüz gibi buradan da yağ pompası yağ basıyor üst tarafa, yani sisteme. Dolayısıyla burada bir grafik yapmamız lazım. Şöyle ki motor suyu buradan taşıp yağın içine karışabiliyor net bir şekilde. Lakin motor yağı suyun içine nereden karışıyor derseniz o da güzel bir soru. O da büyük ihtimal bu arkadaşlar. Hemen bir kafamızda kuralım. Dediğim gibi bizler her markada profesyonel değiliz arkadaşlar ama elimizden geldiği kadar sizlere aydınlatıcı bilgileri vermek istiyoruz.
Bakın buradaki contamız, aslında bu contayı çıkartıp üstünde bir grafik yapsak daha iyi olur. Şöyle sizlere burayı paylaştık. Alt tarafta da büyük ihtimal motor yağımız bu zincirin olduğu kısımdan, bu vanusun, pardon vanusun diyorum, yağlı iteceğin olduğu kısımdan su sistemine bir nebze oradan kaçırıyor. Böyle düşünüyorum. Şu kısımdan arkadaşlar. Yedek su bidonundaki birikme de bundan sebep. Motor yağımızın içerisindeki, yani külüstür kapağının içerisindeki su da buradan aynı şekilde aşağı iniyor. Contamızda vesaire bir şey olacağını zannetmiyorum ama ihtimal yani arkadaşlar. Bilemiyoruz her aracın geçmişini ama bu aracımızda sağlıklı bir geçmişini bildiğimiz için hem de müşterimiz de zaten bakıyor aracına, orijinal. Dolayısıyla kolay kolay bu araçta conta monta vesaire bir şey olacağını zannetmiyorum. O yüzden bundan eminim. Yapacağımız işlem buranın temizliği, contamız değişecek, zincir setimiz komple değişecek, kapağımız vesaire temizlenecek. Güzel bir çalışma yapacağız elimizden geldiği kadar. Sizleri de bilgilendireceğim. İşlemlerimiz bu yönde. Bakalım contamızı sökelim, zincirimizi sökelim, sizlere paylaşalım. Durum ne olacak sizlerle beraber görelim arkadaşlar. Zincir setimizi komple söktük arkadaşlar. Şöyle sizlere paylaşayım. Dişlilerimiz, paletlerimiz, gergimiz hepsi söküldü ve kaba pisliğini attık. Yani şu gördüğünüz conta izlerini vesaire ama şimdi ince bir temizlik yapacağız. Sonra burayı komple yıkayacağız. Yıkamadan önce sizlere paylaşmak istedim. Altta leğenimiz hazır ve kartelin içerisine akacak mecburen ama onu en son vakumlayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz yağ tüpümüzde hem vakumlama hem de tavaya yağ alma var. Yani hem alttan hem de yağ çubuğundan çekme. Dolayısıyla en son içini çekeceğiz. Zaten tornacımızı bekliyoruz. İşlem yapacak kartel tapasına. Şimdi sizlerle beraber aracımızın üstündeki orijinal zincir setini bir kontrol edelim. Şöyle tezgahımı yanaştıracağım aracın yanına. Yol kenarından biraz uzaklaşalım. Sesim çünkü dağılabilir. Evet, asıl problemimiz tamamen şu gördüğünüz conta arkadaşlar. Suyu yağı, yağı suya karıştıran contamız bu. Şu bölümde su çalışıyor ve alttaki şu bölümde de yağımız çalışıyor. Su, yağ arkadaşlar birbirine maalesef şu siyah gördüğünüz contalardan karıştırıyor. Aracımızın üstünden çıkan dişlilerimiz tamamen orijinal. Bakın burada GM yazıyor zaten. İlk defa bizler söküyoruz zaten 100.000 küsürde bir araç. Bu sebep olmasaydı, işte bunun sebebi de zamanında antifriz değişilmemesi, işte veya çeşme suyu kullanılması vesaire. Bunlar tamamen bu contalara etkiliyor arkadaşlar. Bu araçların kroniğinde bu var. Lakin 100.000'de de bozulması enteresan. LPG dahil yok bu araçta. Hani 200-250 bin desen normal dersiniz ama işte bu kilometre biraz erken. Şimdi normal şartlarda bu aracın devir daimi, ondan sonra termostatı, VKH gergisi, VKH kütüğü bunlar değişecek ama tezgahı alamadık. Tezgah biraz dar olduğu için bunları paylaşacağım. Sonra onları sizlere paylaşacağım.
Contamız komple şöyle paylaşayım sizlere. Değişiyor arkadaşlar. Şöyle net bir şekilde paylaşayım. Pırıl pırıl contamız. Aynı şekilde bu aracın kartelinde de conta var. Güzel bir çalışma yapmış Opel. Sıvı conta kullanılmıyor. Hem kapağımızda conta var hem altında conta var. Komple orijinal zincir seti kullanacağız. Cıvatalarına kadar yollamışlar. Kutunun içinden çıktı arkadaşlar bunlar. Sizlere sergiledim. Paletlerimiz hemen hızlı hızlı geçelim. Tornacımız birazdan burada olacak. İki tane dişlimiz. Dişlinin bir tanesi burada, bir tanesi bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki adet dişlimiz. Aynı şekilde ön krank keçemiz, bu değişecek kapağın üstünde. Zincirimiz komple GM, şurada lensi, floru vesaire görebiliyoruz genel motorun arkadaşlar. Bunlar olması gerekiyor, bilginiz olsun. Şu parlaklık sahtelerde bu çok net olmuyor arkadaşlar. Ve bizler direkt ana bayiden alıyoruz. Cıvatalarına kadar bakın hepsi mevcut. Pırıl pırıl bir işçilik yapacağız. İşte buradaki cıvatalarımız yağlı pompanın gergimizin yani. Aynı şekilde paletlerimizin üstteki paletimiz. Hepsi GM gördüğünüz gibi. Dediğim gibi burayı sizlere bu şekilde paylaşacağım. Aracın yedek su bidonu da değişecek. Buraları şimdi bir temizleyelim. Sonrasında devam edelim. Diğer parçaları da aynı şekilde sizlere elimden geldiği kadar paylaşacağım arkadaşlar. Temizlik sonrası bir bakalım ne derece temiz olmuş. Zincir montajımızı gerçekleştirdik. Paletlerimizi taktık aynı şekilde. Gördüğünüz gibi eksantrik dişlerimizi değiştirdik. Buradaki pimimizin sıfırını taktık arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz gergimiz yağlı, iticimiz zincir gergimiz daha doğrusu. Sıfır geliyor kutunun içinde. Paletlerimiz aynı şekilde, cıvataları alttaki dişlimize kadar değiştirdik. Contamız tamam. Şunu sizlere paylaşmak istiyorum. Şu silindir kapağıyla blok birleşim yerlerine inceden sıvı conta sürmeniz gerekiyor. Aynı şekilde bu tarafa da. Sonrasında şu alt kısımdan örnek verelim. Şunu bakın, şu dip kısımlar şöyle yaklaştırayım bakın arkadaşlar. Şu dip kısımların şuralarına da sıvı conta biraz ilave yapmanız gerekiyor. Birleşim yeri çünkü kapağın. Alttaki kartel contamız gördüğünüz gibi mevcut. Dolayısıyla buraya sıvı conta vesaire uygulamaya gerek yok ki zaten sıvı conta şuralara uygularsanız yağ pompasının içine gidebilir.
Ve sizlere şöyle kapağımı paylaşayım. Normalde kapağı tezgah üstünde tutuyordum ama sizlere paylaşmak için buraya getirdim. Gördüğünüz gibi içini pırıl pırıl yaptık. Kapağımız kendine geldi. Şu devir daim contasının aynı şekilde zincir gördüğünüz gibi kapağımızın şu birleşim yerleri çok önemli. Yoğunluk olarak şu kısımla bu kısımda conta izleri çok mevcut oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla kapağımızın güzel bir temizliğini yaptık. Külbütör kapağı da kendine geldi. Şöyle paylaşayım. Biraz suyu vesaire, yani sıktığımız spreyin suyu vesaire süzülsün diye bıraktık ama şu içeriği sizlere paylaşayım. Burayı tornavidayla en son kazıyacağız. Ve bu külbütör kapağımızın gerçekten zamanla temizlenmesi zor olacak. Maalesef çok pahalı olduğu için değiştiremiyoruz. Neredeyse dediğim gibi ya arkadaşlar, orada da belirtmiştim, 2500-3000 TL civarında gözüküyordu. Bunun dediğim gibi arkadaşlar temizliğiyle uğraşacağız. Müşterimiz zaten paylaşmıştım bununla ilgili problemi. Değişse iyi olur ama iyi maliyet. Yapacak bir şey yok. Bizler temizleyeceğiz, toparlayacağız. Şimdi ilk önce kapağımızı takacağız buraya arkadaşlar. Sonrasında dişlerimizi sıkacağız. Yani eksantrik dişlerini. Gördüğünüz gibi cıvatalar boş da biraz boşluğunu ben alayım. Normal gergimiz gerdi. Bu aracı çalıştırmadan önce bobinlerin fişini çekeceğiz biraz. Zincirimiz yağlanacak. Ondan sonra marşa basacağız arkadaşlar. Burayı sizlere paylaşmak istedim. Şimdi birazdan kapağımızı kapatıyoruz. Devir daim, termostat vesaire en son takılacak. Külbütör kapağımızın contası değişecek. V kayış gergisi, V kayışımız hepsi sizlerle beraber olacak arkadaşlar. Yağ kartelin içini temizledim gördüğünüz gibi. Havada tutacağız oraya birazdan ve iyice kartel tapasından tavamıza, aşağıda gördüğünüz tavamıza akacak dostlar. Zincir ön kapağımızın montajını gerçekleştirdik. Devir daim, termostat gördüğünüz gibi set halinde. V kayışımız komple, gergimiz şöyle alttan da sizlere paylaşabilirim ama buradan net gözükmüyor arkadaşlar. Biraz motor havada olduğu için. O yüzden buradan sağlıklı bir şekilde paylaşayım. Yaklaşık 1-1,5 litre yağ koydum. Kartel tapası şu an kapalı. Kartelin içinde yine de bir nebze su vesaire varsa damlacık bu yağ ile beraber dışarı atacağız. Bir de buraları havayla temizledim arkadaşlar. Bu bujilerin olduğu bölümleri aynı şekilde buraları, eksantriklerin üstlerini. Şu kısımdan hep kedi kılı gelmiş. Bu eksantriklerin olduğu yere. Havayla, spreyle burayı kuruttuk, temizledik ve komple kuru bir eksantrik olduğu için buradan yağladım. Aynı şekilde zincirimizi de yağladık. Orijinal zincir setin içinden zincir yağlayıcı çıkmadı maalesef. İnada vesaire çıkıyordu biliyorsunuz. Buradaki işlemleri hemen hemen bitirdik. Devir daim dediğim gibi takıldı arkadaşlar. Şarj dinamamız, işte ön kapağımız, ön krank keçesi aynı şekilde değişti.
Buraların temizliği yapıldı ve yağ filtremiz gördüğünüz gibi gevşek. Yağ filtresini değiştireceğiz. Yedek su bidonu değişecek. Ve külbütör kapağını sizlere paylaşmak istiyorum. En son hali bu arkadaşlar ama bu bununla kalmayacak. Yine içerisindeki... Hadi bakayım. Millet kopuyor arkadaşlar. Değerli dostlar, şimdi bunun içinde kalan bir nebze balçık diyelim. Çünkü suyla yağ karıştığı zaman balçık gibi oluyor. O yine dışarıya temas etmese de yağın içine temas edecek. Yani bu aracın yağ bakımı yine yağ filtresi değişimi 1000 kilometre veya 500 kilometre sonra yapılmasını öngörüyoruz. Contamız yeni komple, gördüğünüz gibi külbütör kapağının temizliğini yaptık. Ve montaja geçeceğiz. Yedek su bidonu da aynı şekilde değişecek. Şimdi sizlere bu şekilde paylaşmak istedim arkadaşlar. Bayağı bir yer toparladık. Aracımızın motor kulağı işlemi kaldı. Külbütör kapağı kaldı. Mujlerimizin durumu vesaire güzel. Yağ filtresi aynı şekilde yapılacak ve marşa basılacak hale gelecek. Şunu da belirteyim. Buradaki geri dönüşü takmayacağız. İçerisi bir temizlenecek. Normal sistem temizliğini yapacağız. İlaç atacağız gerekirse. Müşterimize teslim edeceğiz ama antifriz koymadan teslim edeceğiz gibi gözüküyor. Yani temizliğine bağlı. Bir temizliği yapalım, ona göre net konuşalım arkadaşlar. Temizlik güzel giderse antifrizi koyarız. Güzel gitmezse zaten müşterimiz yakın çevrede yine bize uğrar. Değişimini, sisteminin yaparız arkadaşlar. Değerli dostlar, aracımızı kapının önüne çıkardık çok şükür. Şu an tüm işlemleri tamam. Yoğun bir şekilde rüzgar var. Yedek su bidonumuzun montajını gerçekleştirdik. Suyumuz buradan akıyor. Bakın arkadaşlar. Altta da bir tane borumuz var. Gördüğünüz gibi aşağı kadar indirdim. Buradan da geri dönüş olarak suyumuz geliyor. Bakın şöyle sizlere paylaşayım. Berrak su gelene kadar böyle devam edecek. Motor yağımızı koyduk. Yağ filtre montajımız tamam. Son kontrolleri yapıyoruz aracın. Herhangi bir arızalanmamız yanmıyor. Motorun sesini sizlere paylaşacağım ama rüzgar yoğun arkadaşlar. O yüzden ne kadar gösterebilirsem veya duyurabilirsem. Gördüğünüz gibi. Son kontrolleri yapacağız. Hem de aracımız çalışacak bir yandan. Sizlere bir de ekranı göstereyim, sonra değiştiğimiz parçalara bir bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi sıcağı aldık kaloriferimizi. Çalışacak arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 basılı tutuyoruz. Gizli menüye geçiş yapıyoruz. Buradan hararetini vesaire kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi bir parçalarımızı kontrol edelim. Makinamız bir yandan çalışacak. Evet.
Arkadaşlar balatalarını da değiştirdik. Şöyle sizlere paylaşayım. Cam sularımız, yedek su bidonunun içerisi gördüğünüz gibi. Evet, devir daimimiz, zincir setimiz, komple tüm sistem buraya biriktirdik. Bakalım aracımız çalışsın, biraz toparlasın. Sonrasında sizlere yine gelişmeleri bildireceğiz arkadaşlar. Şu an her şey yolunda, güzel. Son kontrollerimizi yapalım. Herhangi bir problem var mı yok mu arıza sorgulayalım. Evet. Akümüz de zayıflamıştı. Biraz toparlasın akümüz. Arkadaşlar fan açmamızı bekliyoruz. Aracımız termostat açtı ve gördüğünüz gibi bakın şöyle paylaşayım. Üst tarafı komple köpük. Radyatör temizlik katkısı koyduk şu an. Üst taraf komple köpürdü. İki kez, maksimum 3 kez durulayacağız. Eğer motor suyumuz net bir şekilde temizlenirse antifrizimizi dolduracağız arkadaşlar. Şu an belli bir sıcaklığa ulaştı aracımız. Tamam. Fanımızı açtı gördüğünüz gibi. Birazdan istop edeceğiz, dinlendireceğiz ve motor suyunu yenileyeceğiz arkadaşlar. Şu an herhangi bir problem yok. Çok şükür güzel çalışıyor makinamız. Opel aracımızda su sistem temizliğini bugün tamamladık arkadaşlar. Dün bayağı bir uğraştık. Bugün temiz berrak su geliyor gördüğünüz gibi. Herhangi problem yok. Şimdi antifriz dolum işlemini gerçekleştiriyoruz ve aracımızı eski konforuna kavuşturduk. Yaklaşık 1000 kilometre sonra motor yağının değişmesi iyi olur. Müşterimizi bilgilendireceğim. 2 adet depoya katkı vereceğim arkadaşlar sistem temizliği ile alakalı. Kelebek boğazını bizler temizledik ama sistem bir temizlenmesi gerekiyor bu balçıkla alakalı. Bu aracımızı da çok şükür kazası belası bitirdik. Müşterimiz gelmek üzere, aracımızı teslim edeceğiz. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere, herkese saygılar, sevgiler sunuyorum. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.